Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar iletişimden herkese selam. Redmi 12 modeli telefon nasıl kapatılır onu sizlere paylaşacağım. Telefonu kapatmak için tuşları kullanarak işlem yapmamız gerekir. Power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak işlem yapmamız gerekir. Cihaz böyle kapalıyken power tuşa basacağım. Power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak işlem yapıyoruz. Şu şekilde tekrar yapalım. Gördüğünüz gibi yeniden başlat ya da kapat. Aşağı doğru kaydırırsan yeniden başlatıyor. Yukarı doğru kapatıyorsun. Yukarı doğru bastığımda şöyle cihazı kapatıyor. Gördüğünüz gibi. Tekrar açalım. Evet, cihazın açılmasını bekliyoruz. Aynı anda basmamız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Aynı anda basmadığınız zaman o işleme girmiyor. Bilginiz olsun. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.